Da yeri, yeri gelmişken söyleyeyim.
Meditasyon.
Ee, Türkiye'deki büyük e, kitap şeyleri e, her yerde olan A V M'lerde e, lütfen Diyaneti yönetenler gitsinler, bir kenara dursunlar, baksınlar.
Hı hı.
E, üniversite öğrencilerimizin, lise öğrencilerimizin pek çoğu oradan çıkarken gözlesinler. Ramta diye bir Ramta bir adam, o da işte New Age'in en önemli Amerikalı.
Kiryon, Ramta, Sengermen. Evet, bunlar hep o.
Bakın Türkiye'de kitapları, bir düzine kitabı var. Sonuncusu da Tiranların Son Valsi.
Evet.
Bu, bu, o, o neler var neler. Osho, Ovo, bunlar, e, bunlar bunun şeyi.
Evet.
Şimdi bu yapı e, özellikle e, Hazreti İsa'ya ve Hristiyanlığa öyle bir format atmışlar ki bugün ortada Hazreti İsa'nın dini falan yok. Pavlus'un uydurduğu bir ezoterik din var ortada. Bunlar o meselede de nasıl Hristiyanları aldatıyorlar onu söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki e, Magdaleli Meryem, Mecdelli Meryem. E, diyorlar ki Magdaleli Meryem Binyamin soyundan, e, Yahudilerde o soydan gelen ve bu e, soyun da insan cin ilişkisinden olduğunu iddia ediyorlar ve e, Magdaleli Meryem bu soydan Hazreti İsa ile evlendi. İki çocuğu vardı. Oğlu, oğlu Romalılarla mücadelede hı hı. öldü. Kızı ise işte Fransa'ya götürüldü ve bugün İsa'nın soyu devam ediyor ve İsa'nın soyu da, yani devam eden soyu da cin insan ilişkisinden olan bir yapı diyorlar. Kendilerini de e, bu yapının bir parçası olarak görüyorlar. Aslında e, semavi dinlere saydırdıkları bu adamlar hak, e, sakarete varan sözler etmesine rağmen o semavi dinlere saydırırken kendileri ise öyle sapkın hayali şeyler söylüyorlar ki e, bunun içinde e, biraz önce o saydıklarımın yanına bir parça e, Hristiyanlık koyuyorlar, e, bir parça Yahudilik koyuyorlar, e, bir tutam tabiri caizse ve maalesef on üçüncü yüzyıldan itibaren yedi yüz yıl özellikle Endülüs'te başlayan bir süreç içinde çok ciddi şekilde bir kısım İslam tarikatları üzerinden de cemaatler üzerinden alın FETÖ işte.
Hı hı. Hepsinden bir tutam.
İşte o, o ve benzer.
En yakın yaşadığımız örnek.
E tabi. E, tabi.
Videoda diyordu ki yani bu yaşananların sadece FETÖ'nün kendi aklı olduğunu mu zannediyorsunuz?
Hayır, hayır.
Elbette hayır. Şu detayı unuttum. Gözleri tamamen kapalı filmini verirken hocam Rockefeller'ın malikanesine çekildiğini ben yeni öğrendim mesela, bilmiyordum.
E, orada çekildi. E, tabi tabi. Rockefeller'ın
Ya bu film bize ne anlatıyor? Tam da bu sahne.
bu, bu e, tamamen e, e, şeydir. E, tapınak şövalyelerinin ritüelidir bu.
Hmm.
Ezoterik, okült dediğimiz, hermetik dediğimiz yapıdır.
Yapıdır. Peki şimdi bu e, şeytanla temas kurduğunu iddia eden o kanalın videosunu